Bir karış. Ne ediyorsun demişler. Ya ağzıyla kulağı bir karış. Kendi söylediğini kendi duymuyor ki başkasına duyursun demiş. Kendi söylediğini kendi duymuyor ki başkasına duyursun. Yani sen söylediğini niye yapmıyorsun diyor. Zikrullah'ı ihmal edildiğinden. İnşallah bu zikrullah'ı açık serbest yapmaya başladık mıydı? Millet çabuk toplanır. Hepsi iyi olur. Söyleme. Bütün camilerde vaazlar var. Hepsi söylüyor. Ama camiden çıkıncaya kadar, camiden çıktıktan sonra ne hocada ne cemaatte bir şey kalmıyor. Camiden çıktı bitti. Ama bunda Allah korkusu fazla galebe olursa gözleri yaşarır, burnunun direği sızlar, yaptığı hatalar gözüne dökülür. Ben bu yaptığım hatalardan nasıl kurtulurum diye araştırır, o duyduğunu iyi kabul eder. Ve de tatbikat etmeye çalışır. İşte o yapar. Şimdi bu millet bilmiyor diyor değil mi? En birinci vaaz hoca, en birinci alim, vaaz eden, bu da mı bilmiyor? Okumamış mı bu? Hiç görmemiş mi? Bunların içinde altmışı, yetmişi yaşayıp sünnete hiç kıymet vermeyenler var. Bunlar duymadığı bir şey mi? Okumamış mı? Görmemiş mi? İşte kalbe Allah korkusu düşmedikten sonra insanda diyor bir et parçası vardır. O et parçası ıslah olursa bütün vücut azaları ıslah olur. Et parçası ıslah olmazsa bütün vücut azaları ıslah olmaz. O et parçası da kalptir.
İkincisi, Peygamberimize sormuşlar. Demişler ki, Ya Resulallah, din nedir demişler. Buyurmuş ki hüsnü hulk, güzel ahlak. Bir güzel ahlaklı bir alim bütün aleme önder olur. Herkes der ki alim yapar, alem yapar dedi ki budur. Herkes bu alim yapıyor, biz de yapak diye ona özenir. Ama hocada o güzel ahlak yoksa, o sünnet yoksa, hoca söyler, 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 cemaat diyor ki iyiyse kendi niye yapmıyor? Hocam sen niye yapmıyorsun der. Peygamberimiz bu kadar eshabı ilk defa harp yokken bunları güzel ahlakla Müslüman etti. Güzel ahlakla. Bunu hocalarımız camilerde gürül gürül söylerler. Peygamberimizin şu güzel ahlakını görünce şu kadar kimse Müslüman oldu, şu kadar Müslüman oldu, bu kadar Müslüman oldu derler. Bütün evliyalar da öyledir. Birincisi bu, ikincisi kendisinde aşk olur, hal olur. Halla söyler. Halla söylediği tesir eder. Bir köyde bir muhtar olur. Köy muhtarı olur. Köy muhtarı devletin muhtarıdır. Kanuna aykırı bir şey yapmazsa, devlet kendini bir şey görevlendirirse, sorarsa ona cevap verir. Ama dairelerde hatırı sayılmaz, bir iş yapamaz, gidemez, bir şey yapamaz. Buna pasif muhtar derler. Pasif davranıyor. Bir de derler ki dirayetli muhtar. Her işi yapar. Yap, o da muhtar, o da muhtar. Her işi yapar, her daireye girer, her sözü söyler, devlete yaptıracağını yaptırır. Buna da dirayetli muhtar derler. Alimler de öyledir.
Birisi var ki kendi beş vakit namazını kılar, kimseye bir şey söyleyemez, kendi kendine çalışır. Yani Allah yanında bir mesuliyet olmaz o kadar. O biri var ki her meclise girer, her cemaate girer. Allah'ın emirlerini emir, yasaklarını yasak olarak söyler. Buna dinimizde emri bil maruf, nehy anil münker derler. Bunu yapar. Kendisi üzerinde ciddi durur. Ve onun üzerinde sıkı durur. O dirayetli muhtar gibi yaptırır. İşte esas alim odur. Ama görünüşte buna da muhtar derler, ona da muhtar derler. Aynı onun gibi buna da alim derler, ona da alim derler. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bu emri bil maruf, nehy anil münkeri tam yapan, sünnet-i Resulullah'ı tam yapan, onu halka tam öğreten, bunların hakkında diyor ki kessâbikînel evvelîne minel muhacirîne vel ensâr. Onlar ahir zamanda gelmiştir ama aynı benim zamanımdaki muhacirler ve ensarlar gibidir diyor.
Elhamdülillah, çok şükür.
O aynı benim zamanımda muhacirler ve ensarlar gibidir.
Bunlardan eyle ya Rabbi.
Onun için sünnet-i Resulullah'ı yapanları bir göz at bak. Daha bizim tarikatımızda saçı, sakalı simsiyah, kendisi sakal bırakıp Allah yolunda çalışanlar çok.
Elhamdülillah, çok şükür.
Bir de var ki yetmişi sekseni yaşamış alim, hoca, müftü, vaaz, hiç sünnet-i Resulullah'tan bir şey yok.
Şan yok.
Allah yanında bilen alim bu mudur, bu mudur? Bunun okumuşluğu olmazsa bile biliyor, bildiğiyle amel ediyor. Onun için var, amel etmiyor. Onun için Allah'ın bildiğiyle amel edenlerini etsin cümlemiz.
Amin, amin, amin baba.
Onun için bu millet bilmeyen değildir.
Bu millet bilip yapmayandır. Kendisine hüsnü hulk, güzel ahlakla, güzellikle anlatılmayandır. Peygamberimizin merhameti, doğruluğu kafirler yanında takdir edildi.
Masallah. Muhammed.
Peygamberimiz on sekiz yaşındayken, daha peygamberlik gelmezden çok evvel, hiçbir taraf tutmayıp çok doğru konuştuğu için kendisini Mekke'de bütün hakimlerin de üstünde bir mahkeme vardı. Şimdiki temyiz mahkemesi gibi. Oraya peygamberimizi başkan seçtiler. Adını da Muhammedül Emin koydular.
Muhammed.
En doğru, en sadık, hiç taraf tutmayan, en doğru insan dediler. Bu kırk yaşına kadar devam etti. kırk yaşında peygamberliğini söyleyince, peygamberlik gelince ondan sonra itiraz ettiler. Peki bu kafirler peygamberimizin doğru olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Eğer bilmezse ismini Muhammedül Emin koymazlardı.
Muhammed.
En emniyet edilecek, en doğru adam denmezdi. Eğer bilmezseler o mahkemeye başkan yapmazlardı kendini. Biliyor. Şimdi bizim bilmiyor dediklerimiz de gene aynı biliyor. Ama öyle söylemek işine geliyor. <clears throat> Onlar ya deprem olacak, yahut sel olacak, yahut afat olacak, Allah'ın bir gadabı gelecek, her şeyden ümidini kesecek, ondan sonra onlar Allah'a çağıracak. Bizse en bol zamanımızda çağıracak. En serbest zamanımızda çağıracak. Musa Aleyhisselam bir gün bir uçurumun kenarında duruyordu. Aşağı tarafı ırmak. Yol. Oradan gidiyor. Yağmur da yağmış, yerler sıypak kaygan.
Bakıyor bir deveci geliyor. Bir katar deve geliyor. Deveci elini açıyor havaya. Diyor ki ya Rabbi bu develerimi sen koru, sen muhafaza et. Ya Rabbi şuradan sen geçir. Devenin birisini aldı getirdi, deve diyor ayağa kaydı, yuvarlandı götürdü.
Allah Allah.
İkinci bir deveyi getirdi. Ya Rabbi sen bunu koru, sen muhafaza et. Ya Rabbi şimdi başka gidecekleri yok.
Allah Allah.
İkinci deveyi oradan itinayla çekmeye başladı diyor. O da yuvarlandı gitti.
Allah Allah.
Hasılı kaç devesi varsa hepsi yuvarlandı.
Allah Allah.
Bir katar deve daha çıktı karşıdan. Hepsi suya düştü gitti. Irmak aldı gitti. Bir katar daha deve çıktı. Musa Aleyhisselam diyor, bir de şu deveciye bakayım bakalım. Bu nasıl edecek? O deveci geldi diyor. Baktı ki diyor uçurum. Ya Allah, ya Bismillah dedi. Ne yalvardı ne bir şey etti. Çekti diyor. Devenin bir tek bir tanesinin ayağı kaymadı. Öte tarafa salimen geçtiler. Diyor ki ya Rabbi, yüzünü yerlere vurup sana yalvaran adamın devesinin hepsini sen sele verdin. Bunun için de hiçbir şey yapmadım. Ya Musa diyor, o evvelki adam devesi düzdeyken bana yalvarmazdı diyor.
Allah Allah.
Deve uçuruma gideceğini bilince yalvarmaya başladı. Ben onu kabul eder miyim?
Allah
Deve uçuruma gidecek artık. Yalvarmaya başladı. Kabul etmedim diyor. Sonraki adam da devesi düzdeyken bana yalvarır diyor. İsterse hiç yalvarmasın. Onun için esirgerim diyor.
Allah. Allah.
Biz de devemiz düzdeyken yalvarmamız lazım. Allah'ım bundan ayırmasın bizleri.
Celle şanuhu.
Amin. Amin baba.
Şimdi Bilal Baba vaaz ederken birçok kimseler eline kalemi alır, kağıdı alır, söylediğini yazarlar. Vaaz bittikten sonra bir köşeye çekilir yazarlar.
Onunla da üzerinde durur, sımsıkı çalışırlar. Bazısı da ne kadar şey olsa koyuyor, koy da çıkacak. Ne kadar şey olsa kendisi vaaz etse dinlenmez. Kimse yazmaz. Bir şehrin en orta yerinde, işlek yerinde levha yazarlar. Filan vaaz işte Ankara'dan, İstanbul'dan gelip konuşacak. Cuma günü bu camide, zaten caminin cemaati var. Zaten işlek yerde cemaat ağzına kadar dolar. Bu da vaazı yapar. Vaazı yapar, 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 millet dinler. Namaz biter, dışarı çıkınca vaazın başında bir kişi kalmaz. Herkes işine gider. Bilal babam ve bazı hakiki şeyhler bir dağ başına gelse oraya millet yığılır. Ev, iş, güç kimsenin aklına gelmez. Orada haftalarca yanından ayrılmaz. Öbürüne levha yazıldı, ilan edildi. Şehrin en işlek yerinde namaz bittikten sonra kimse başından kalmıyor. Buna da yanına gelenler dağ başında da olsa millet yanına toplanıyor. Bu nedir? İşte birisinin ilanını kul yapıyor, birisinin ilanını da Allah yapıyor. Allahü Teala onu tanıdır. Milletin kalbine sevgisini koyarsa, karda, kışta, fırtınada, dağ başında yanına geliyor millet. Ve ayrılası gelmiyor, ayrılmıyor. Dünyadan gittikten sonra da kabrine geliyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri men amile salihan min zekerin ev ünsa fehuve müminun ve lenuhyiyennehu hayaten tayyibe.
Her kim ameli salih işlerse, ister erkek ister kadın, hakkıyla da mümin olursa, ona yeniden ölmez, taze, temiz bir hayat veririm diyor. Şimdi Allahu Teala temiz hayatı verince eski hayat, günah dolu hayatı ölüyor. Bir de temiz hayat veriyor. Allahu Teala'nın verdiği hayat bakidir, ebedidir. Hiç sonu gelmez. Devam eder. Allahu Teala'nın verdiği hayat ebedidir. Allahu Teala o hayatı veriyor kendine. Diğer alimde o hayat yok. Kendi gözüyle, kulağıyla gördüğünü, duyduğunu, aklında olanlarını, ağzıyla konuştuğunu bunu söyleyebiliyor. Ama Allahu Teala'nın o yeni taze hayat verdiği onlarsa Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin söyleyeceklerini kalbine doldurmasıyla söylüyor. İşte bu tarikatta, tasavvufta, maneviyatta bunlar var. Allah'ım cümlemize muin olsun.
Amin. Amin. Amin baba.
İstikametten ayırmasın inşallah.
Amin.
Sen sana Kur'an-ı Kerim'i okursan her harfine bir sevaptır. Sesli Kur'an okursan her harfine on sevaptır. Kur'an okumada da cehri makbuldur. Bir kafir gelse ben Müslüman olacağım dese, kalbimden şehadet kelimesi getiririm. La ilahe illallah Muhammed Resulullah derim derse, o makbul değildir. Kalbinden söylediği makbul değildir. Sesli olaraktan La ilahe illallah Muhammed Resulullah demesi lazım. Bundan da anlaşılıyor ki cehri zikrullah makbuldur. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede e, siz menasik-i haccı bitirdikten sonra babalarınızın ismini nasıl çağırarak, bağırarak zikrederseniz Allahu Teala'nın ismini de fazla zikredin. Daha fazla bağırın diyor.
Ee, Abâhum ev eşedde zikra Kur'an-ı Kerim'deki daha da şiddetli zikredin dediğinden anlaşılıyor ki o da cehri zikrullah'ı söylüyor. Gizli zikrullah hakkındaki makbul olacağına dair en ufak bir delil yoktur. Namaz diyecekler. Namazın gizlisi var, aşikarası var. Hayır. Namazdaki okunan duaları kulağın duymadıktan sonra gizli namazda yine kabul olmaz. Namaz gizli dediğimiz gizli değil, kalbinden değil. Allahu Ekber'in gizli okuyun. Okuduğun duayı kulağın duyacak. Ama gizli zikirde dilin duruyor, kalbinden söylüyor. Onun için evet gizli zikir vardır. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan kalmıştır. Ve Nakşibend Hazretlerinden kalmıştır. Ona iyi değildir, kötüdür diyemedik haşa. İyidir ama evla olan, makbul olan bu saydığım ayetlere göre cehri kadiri zikridir. Bir insan ölürken başucuna varır, şehadet kelimesi getirtirsin. Bu sesi çıkarken, sesi varken, seslenebilirken kalbimden getiririm derse olmaz. Takatı yettiği kadar, gücünün yettiği kadar La ilahe illallah Muhammed Resulullah, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demesi lazım ki imanını kurtarsın. Ben kalbimden hiç dilim söylemesin de kalbimden söyleyeyim derse yine imanını kurtaramaz. Onun için hatta insanın kalbine gelenler yazılsa insan öte dünyada başını kurtaramaz zaten. Kim olursa olsun kalbinden bir zikrullah ediyorsa kalbine de belki yüz sene kötü şeyler geliyor.
Evet. Evet.
Onun için kalbe gelen ne Allahü Teala yazmıyor. Bir de yazarsa çok eksik yazıyor.
Kalbinden geçirirse hadis-i şerifte bir sevap olur. Diğer şeyde de lisanıyla söylerse on olur. Onun için cehri zikrullah makbuldur. Cehri zikrullah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Düşmanla karşılaştığın zaman Türk ordusu evvelden beri süngü tak dedi miydi? Süngüyü takar. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah diyerekten düşmana hücum eder. Gene gizli zikir yapmaz. Hangi ameli ele alırsan al, cehri zikrullah'ın
Hay Allah.
tavsiye ediyor. Hac da öyle. Biraz evvel okuduğum hadis-i şerifte İnnemâ cu'ilet tevâfu bil beyt ve sa'i beynes sefa vel merve ve remil cemar li ikameti zikrullah la li gayrihi. Beytullah'ın etrafında bağırarak dönmek, Sefa ile Merve arasında tekbir getirerek koşmak, şeytanı daşlamak, Bismillahu Allahu Ekber deyip şeytana taş atmak, zikrullah'ı öğretmektir diyor. Bu da cehri zikrullah'ı öğretiyor. Onun için cehri zikrullah daha makbuldur.
Elhamdülillah.
Allah'ım ondan bizi ayırmaz.
Allah razı olsun efendim. Allah razı olsun. Sonra efendim bunların biraz kalp gözü açıldığı için biraz da Allah korusun benlik geliyor. Biraz da yani gizli yapanlara. Bunların çabuk kalp gözü açıldığı için Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Biz buna da müşahidiz yani.
Evet.
Çok yazık oluyor.
Şimdi
O olgun insanlar için, mübarek bir insanlar için.
şimdi keramet üçtür.
Ya.
İlim üçtür. İlmi keşfiye, ilmi hissiye, ilmi ilmiye. İlmi keşfiye nakşilerde olur ilk defa. Çabuk açılır. Keşfetmek. Gözünü yumunca bir insanın kalbindeki geçeni bilmek, kabirdekinin halini bilmek ve benzeri, gelmişi geleceği, yolda geleni bilmek nakşilerde olur. İkincisi, keramet-i hissiye, ilm hissiye dediğimiz Bu da şiş vurmak, ateş tutmak, suda yürümek, bu gibi şeylerde Kadrilerde ve Rufailerde olur.
Evet.
Buna da keramet-i hissiye, ilmi hissiye derler. Üçüncüsüne de ilmi ilmiye derler. Keramet-i keşfiye ile keramet-i hissiyenin hem rahmanisi var hem şeytanisi var.
Allah Allah.
Allahu Teala sevdiklerine lütfundan, sevmediklerine gadabından yaptırır, bildirir.
Allah Allah.
Ama ilmi hissiye dediğimiz bunun rahmanisi var, şeytanisi yok.
Allah.
Bizce ilmi keşfiye de, ilmi hissiye de makbul değildir. İlmi ilmiye makbuldur. Bizim yolumuz da odur.
Elhamdülillah.
Bu da şudur. Her zaman, her daim Cenab-ı Hak Teala Hazretleri tarafından ilim ve fütuhat gelen bir kalbe sahip olmak.
Elhamdülillah.
Söylediği sözü kalbine Allahü Teala'nın doldurmasıyla, bildirmesiyle bilmek. Bunun rahmanisi var, şeytanisi yok. Peygamberlerin en büyük mucizatı bu ilimdir. Evliyaların en büyük kerameti bu ilimdir. Bu ilimden üstün bir şey olmaz. Onun için bizim yolumuz da ne keşif ne de ateş tutmak, şiş vurmak, bu Allahü Teala'nın kalbimize en gerekli olan şeyi doldurmasıyla, yaptırmasıyla bunları yapmak en menfaatlisi bu. Allah cümlemize onu nasip etsin.
Celle şanuhu. Sağ olun efendim. Allah huzuruna.